Merhaba değerli izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bu videomda bayrama özel yapımı oldukça kolay ve aynı zamanda görünüşüyle göz dolduran efsane bir tarifle geldim. Görselde de gördüğünüz gibi katlarını tek tek sayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi hep beraber midye baklavanın yapımına geçelim.
Hamuru için klasik su bardağıyla yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, on gramlık bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle bir çimdik tuz. Sıvıları önce güzelce karıştıralım.
bir çay bardağı buğday nişastası, çay bardağı ölçüsü yüz mililitre.
Ve unumuzu azar azar ilave ederek kontrollü bir şekilde yumuşak bir hamur elde edelim. Unu aynı şekilde sizler de benim gibi kontrollü ekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sonuçta herkesin kullandığı marka ve kalite aynı olmuyor. O yüzden her zaman kontrollü gitmekte fayda var.
Klasik su bardağıyla toplamda üç buçuk su bardağı un koydum. Kaşıkla kabaca toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Hamur yağlı olduğu için bakın elime hiçbir şekilde yapışmadı. Yaklaşık yedi sekiz dakika bu şekilde yoğuralım. Hamuru silindir haline getirdim. on iki eşit parçaya böleceğim. Önce ortasından ikiye bölelim. Daha sonra her birini altı eşit parça yapalım. Kestiğimiz hamurları ekranda gördüğünüz gibi yuvarlayıp hepsini de pürüzsüz bir şekilde beze yapalım. Bezelerin kurumaması için üzerini güzelce buzdolabı torbasıyla kapatıp on on beş dakika dinlenmesi için bekletelim. Bu arada biz de şerbetimizi hazırlayalım. Şerbeti için klasik su bardağıyla üç su bardağı toz şekeri kabıma aldım. Üzerine üç su bardağı su ilave ediyorum.
İçine bir tatlı kaşığı limon suyu. Şerbeti ocağa alalım. Şeker eriyip kaynamaya başlayıncaya kadar güzelce karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı orta ateşe alalım ve on beş dakika boyunca kaynatalım. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bezelerim dinlendi. Önce elimle şöyle birazcık büyütüp hepsini servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu tarifte oklava kullanmanıza gerek yok. Merdane ile çok çabuk açılıyor sevgili arkadaşlarım. Yuvarlak değil de bu şekilde ben oval yapacağım. Bu aşamada ne kadar elimizi çabuk tutarsak o kadar iyi. Hamurlar kurumadan açmış oluruz. Aralarına bol bol nişasta serpip hepsini eşit açmaya özen gösterelim. Son bezeyi açmaya başladım. Son bezenin üzerine nişasta kesinlikle serpmeyelim. Şöyle elimde ve tezgahta olan nişastalarla son bezemi de açıp bitiriyorum. Elimle birazcık düzeltip daha sonra merdane ile açmaya devam edeceğim. Her tarafı eşit olması için ve aralarında hava boşluğu kalmaması için bu şekilde hafif hafif üzerine bastıralım. Birden hamurun üzerine yüklenmeyelim. Bu şekilde büyüte büyüte açalım.
Bu arada sevgili izleyenlerim, her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni atmayı, küçük de olsa eğer vaktiniz varsa bir yorum veya emoji atmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Eğer bu videoda ilk defa karşılaştıysak abone olmadan izliyorsan abone olmanızı önemli rica ediyorum. Hatta dilerseniz Ülper Yılmaz kanalıma da ziyaret edip abone olabilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsizdir.
İsterseniz yuvarlak da açabilirsiniz. Ben sarma aşamasında kolaylık olması için oval açacağım. Bezeler eşit açılması için arada böyle ters çevirelim. Bakın alttakiler küçük kalmış. Şimdi tekrardan açmaya başlayınca eşitlenecek. Evet, şöyle baklava hamurumu açabildiğim kadar açtım. Açma aşamasında şöyle kenarlarda hafiften yırtılma olabilir. Hiç önemli değil. İsterseniz merdane ile değil oklavayla da açabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse sıkı bir şekilde ekranda gördüğünüz gibi rulo yapalım. Haliyle ortası biraz kalın, kenarları daha ince olacaktır. Onu elimizle bu şekilde hafiften kenara doğru çektirerek eşitleyelim. Kenarlarının uç kısımlarını aldım. Çok ince olan yerlerini. Parmağımızı koyup ölçü olarak parmağımızı kullanabiliriz. Bir parmak genişliğinde keskin bir bıçakla keselim. Sevgili arkadaşlarım, tamamını kestim, bitirdim. Cevizimi de yanıma koydum. Şöyle sizlere katlarını göstereyim. Bakın katları bu şekilde tel tel ayrılıyor. Sizlere tavsiyem servis tabağı büyüklüğünde açtığımız aşamada bol bol aralarına nişasta koyalım. Aksi halde hamur birbirine yapışır, bezeler bir bütün haline gelir. Bu şekilde olmaz. Bu aşamayı yaparken de mutlaka elimizi çabuk tutalım. Hatta şöyle bir kısmına ben poşet kapattım kurumaması için. Kestiğim hamurları elimle birazcık bastırıp daha sonra merdane ile çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Evet, bu kadar yeterli.
Tam ortasına bir tatlı kaşığı kadar dövülmüş ceviz koyup şöyle midye şeklini veriyorum arkadaşlar. Uç kısımlarını bastırıp yapıştırmanıza gerek yok. Bakın bu şekilde açılırsa hiç sorun değil. Şöyle kenarından bastırıp yapıştırın arkadaşlar. Evet. Piştiği zaman daha güzel görünecek. Fırın tepsisine bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip tepsinin her tarafına gelecek şekilde fırçayla sürelim. Şekli bozulmasın diye ben böyle bir hamur kartıyla alıyorum.
Dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağını eritip üzerindeki ve tabanında oluşan süt köpüğünü süzdükten sonra ılıtıp fırçayla üzerine bol bol sürdüm. Bu aşamada ne yazık ki kameram kapandığı için geç fark ettim ve sizlere gösteremedim.
Baklavamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Alt üst ayarlı yüz doksan derece fırında otuz dakika pişirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra oda sıcaklığında olan şerbetimi, yani soğuk şerbetimi ılık tatlıma veriyorum. Şu anda kamerada tam rengini yansıtmıyor sevgili arkadaşlarım. Aslında kamerada göründüğünden daha kırmızı. Şerbetini verdikçe rengi ortaya çıkıyor. Bu baklavayı pratik bir şekilde yarım saat kırk beş dakikada yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Daha önce hiç mutfağa girmemiş, baklava yapmamış biri bile kolaylıkla hazırlayabilir. Bir gece dinlendirdim. Şerbetini tamamen çekti. Ben Antep fıstığıyla süsledim. Dilerseniz sade de servis yapabilirsiniz. Dokusunu da hemen sizlere göstereyim. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Kıyır kıyır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun. Nice güzel tariflerde görüşmek dileğiyle herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.